Herkese merhabalar, ben Behiye Varol. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber materyallerle öğretim nasıl olmalı, materyallerle öğretim ne demek, bunu nasıl yapalım, nasıl programımızın içerisine entegre edelim kısmı hakkında konuşacağız. İlk olarak başlayacağımız kısım, öncelikle söylemek istediğim birkaç cümleyle beraber yavaş ilerlemekten değil yerinde saymaktan kork demişler. Bu nedenle eğer çocuğunuzda ya da öğrencilerinizde yavaş yavaş bir kıpırtı varsa, bu materyallerle oluyorsa ve oyunla öğretim şeklinde oluyorsa kesinlikle oyunla öğretim şeklinde devam edin. Eğer düz olarak anlatım, defter kitap çalışmalarıyla anlıyorsa kesinlikle o şekilde devam edin. Bu sadece bireyselleştirilmiş programın içerisinde çocukların bireysel farklılıklarına saygı duyarak onların öğretim tarzlarına ne kadar yaklaşabiliriz kısmıyla ilgili olarak hazırlanmış bir sunum. Öncelikle size burada bahsedeceğim malzemelerin, materyallerin sizde olması gerekmiyor. Bu malzeme ve materyaller sizin elinizde olan malzeme ve materyallere çevrilebilirler. Benim oyuncak mutfak olarak anlattığım şeyin aynısını siz evinizde, kendi mutfağınızda gayet uygulayabilirsiniz. Videonun sonunda bir mutfakla nasıl ders çalıştırılır ki öğretmenim diyen velilerimiz, öğretmenlerimiz, alanda çalışan uzmanlarımızın şunu da yapabiliriz, bunu da yapabiliriz diyeceklerine eminim. Bu nedenle bizim bundanımız yok ki bunu nasıl derse katıyorsun ki demeden önce anlatacağım kısımları sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. İlk okuma yazma sürecine başladığımız zaman harflerimizin her birini bir oyuncak yumurtaya, isterseniz bir taşa, isterseniz bir pompona yapıştırıp süreci devam ettirebilirsiniz. Sonra bunları birbirine vurarak birleştirmeleri, okuma süreçlerini ilerletebilirsiniz. Bazen çocuğunuzun en sevdiği puzzle'ı okuma yazma sürecine entegre etmeniz gerekiyor. Bu durum çocuğunuzun okuma yazma sürecine oyuncaklarıyla beraber başlamasında inanılmaz ilgisini çekiyor. Bu nedenle çocukların dikkatini çekecek her türlü malzemeyi eğitimde materyal olarak kullanabilirsiniz. Onun dışında hemen okumaya başlar başlamaz çocuklarımızın
E, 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 E.
Aferin.
E, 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 E.
Harika.
E, E E E.
Videoda görüldüğü üzere nerede durması gerektiğini, nerede nokta kullanması gerektiğini, virgülde nefesini nasıl ayarlaması gerektiği üzerine çalışmalar yapılması gerekiyor. İlerleyen süreçlerde eğer çocuğunuz daha ilk öğrendiği E sesiyle beraber bu çalışmaları yapmazsa ilerleyen süreçte oldukça zorlanıyorlar. Bu nedenle ilk başta süreci nasıl ilerletirsiniz o şekilde ilerliyorlar. Okuma yazma süreci ilerledikten sonra çocukların ilk öğreneceği şeyler hece ve daha sonra kelime. Eğer sizler bu öğretimi dilbazlar gibi küçük küçük parçaların özelden genele gitmesi halinde çalıştırmazsanız çocuklar harf nedir, hece nedir, kelime nedir kısımlarında oldukça bocalıyorlar. Bu nedenle bu malzemelerin materyallerle görsel olarak somutlaştırılması çocukların hem öğrenmesini kolaylaştırıyor hem de ilerleyen zamanlarda harf, hece, kelime ve cümle kısmına geçişlerinde kafalarında daha iyi anlamlandırmalarına yardımcı olmakta. Bazı velilerimiz ve öğretmenlerimizden gelen şu durum var. İşi gücü oyun hocam diyorlar. Ben de şuna söylüyorum, o zaman işiniz çok kolay. Çünkü zaten bizim işimiz, gücümüz oyun. Fotoğraflarda gördüğünüz legolar benim derslerde kullandığım en temel malzemelerimden sadece bir tanesi. İkinci resimde görmüş olduğunuz bir araba var. Bu araba oradaki kelimeleri Türkçe durağına götürecek ama sadece bir heceden oluşanları ilk vagon, iki heceden oluşanları ikinci vagon almakta. O zaman karışık verilmiş olan legoları vagonlara yerleştirelim gibi. En üstte kulaklık legosunu görüyorsunuz. Bu 3. Sence hangisine koyalım gibi. 2'ye daha yakın koyalım gibi çocuğun problem çözme becerilerini de geliştirebilirsiniz. İsterseniz buraya 3 heceli kelimelerle ekleyip 3. bir vagonla beraber arabanızı, otobüsünüzü Türkçe durağına gönderebilirsiniz. Sence söylediğim gibi acaba çocukları neresinden nasıl yakalarızı bulmak. Okuma yazma süreci bitti diyen velilerimiz var bu süreçte. Sadece BD kaldı. Okuma yazma süreci bitmesine rağmen şu B ve D bir türlü olmuyor diyenler için diyoruz ki çocuklarımızın en güzel yardımcıları ve bedenlerinde taşıdığı en güzel materyalleri elleridir. Bu nedenle olabildiğince elleri kullanmalı, olabildiğince elleri derslere entegre etmelisiniz. BD ile ilgili peki biz elimize yazdık ancak materyal olarak ne geliştirebiliriz diyenler için Instagram kanalım Bir Tutam Öğretmen'de de sık sık bahsettiğim gibi farkındalık çalışmaları çalışmanız oldukça önemli olacaktır. Burada gördüğünüz gibi bir büyük B bardağı, küçük B bardağı, büyük D bardağı ve küçük D bardağıyla bir bardağın içerisinde bütün harflerin bulunduğu karışık kelimeler yazıp hangisinin içerisine atarız oyununu oynamak olabildiğince BD etkinliği için önemli bir süreç haline geliyor. Okuyoruz da ah şu dikte yok mu dikte diyen öğretmenlerimiz, sevgili ailelerimiz ve işi çocuk olan uzmanlarımız. Evet, dikte yok mu dikte ne kadar eğlenceli, sadece neyi yazacağınıza dikkat edin diyoruz. Masanın başına oturup hadi bakalım ben söylüyorum sen yazdansa önüne bazı materyaller koyup acaba bunun adını söyleyip sen söyleyip sen yazsan mı diyoruz. Böylelikle çocuk bir başkasından harf duyma gereksinimine de ihtiyacı olmuyor. Birinci oyuncak evde çıkarttıklarımız sandalye, beşik, bebek, oyuncak, at şeklinde kendi çıkarttıklarını yazabilir. İkinci şekilde benim çok sevdiğim ahşap kuklalarımı görüyoruz. Ahşap kuklaların her birinin acaba ismi ne olabilirmiş? Gel bakalım bunları isim verelim deyip ilerleyen Türkçe öğretimi dersinde de bunları hikaye kurmada kullanabilirsiniz. Üçüncü resimde gördüğünüz küpler ahşap küp, hikaye küpleri olarak geçmekte. O küpleri herhangi bir internet satış programından da, internet satış sitelerinden de alabilirsiniz hikaye küpleri. Benim tercih ettiğim ahşap küpler. Küpün her bir köşesinde farklı şekiller ve resimler bulunmakta. Gel bakalım onların isimlerini yazalım deyip ilerleyen ikinci dönem Türkçe öğretim dersinde de hikaye oluşturma etkinliklerinde rahat rahat kullanabilirsiniz. Biz de her şey bitti, anlama çalışmalarına başladık. Bunları geç öğretmenim ne yapalım şimdi diyen ailelerimiz içinse en önemli kısım anlama kısmıdır. Okumak kolaydır ama okuduğunu anlamak ilerleyen zamanlarda çocuklarımızın en temel problemi haline gelmektedir. Örneğin matematik dersinde problemlerde zorlanan öğrencilerimizin aslında matematiksel işlem becerilerini yaptığını, ancak bu problemleri okumakta, okuduğunu anlamakta zorlandığından dolayı problemleri çözemediğini görmekteyiz. Bu nedenle ne yapalım? İsterseniz parmak kuklalar alıp her birine bir isim verip ne, nerede, nasıl, niçin, kim isimlerini takarak bir büyük kukla onlara sorular sorarak metindeki sorulara cevap arayabilirsiniz. Metni okursunuz. Bir gün ormanda büyük kral aslan giderken karşısına minik bir tavşan çıkmış. Aslan tavşana şunu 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 söylemiş. Aa, Bu metinde kimler varmış? Aa, aslan ne söylemiş? Sen olsan ne yapardın gibi okuduğunu anlama çalışmaları çocukların hem dikkatini daha çok çekmekte hem de onların anlam becerilerini artırmaktadır. Bu nedenle parmak kuklalar seve seve kullanacağınız etkinlikler haline dönüşeceğine eminim. Peki hocam, güzel söylüyorsun, bunları bireysel yapalım ama sınıfta ne yapalım diyen uzmanlar, sevgili öğretmenlerim, yine aynı malzemeleri sınıfınıza taşıyabilirsiniz. Bakın burada benim tahtada yapışmış olan adı masal bir önceki kullandığım etkinlikte de vardı. Ne yaptım ben? Masalı okula götürdüm, tahtaya yapıştırdım. Adını masal koydum. Hikaye kurmayı çok seviyor. Kurduğu hikayeleri yazmayı daha çok seviyor. Ancak nasıl yapacağını bir türlü bilemiyor. Cümlelere büyük harfle başlamıyor, uygun noktalama işaretlerini kullanmıyor, yazı kurallarına ve yazı güzelliğine dikkat etmiyor, kullandığı dil hiç uygun değil ve en önemlisi ne giriş ne gelişme ne de sonuç yapıyor çocuklar. Başlık da kullanmıyor, yazarın adını da söylemiyor. Hadi gelin biz ona öğretelim. Acaba bizim metinlerimiz masala nasıl yazılacağını anlatmak konusunda yardımcı olabilir mi dediğinizde o birkaç slayt önce göstermiş olduğum hikaye küplerini kullanarak çocuklar elma çıktı, ağaç çıktı, çilek çıktı, bunlarla ilgili bir metin oluşturun dediğimde çocuklar gayet kurallara uygun olarak yazmaya çalışıyorlar ve sonra şunu söylüyorlar: biz masalı öğrettik öğretmenim şeklinde. Tabii ki gerçekte öğrenmediğini, bunun bir oyun olduğunu biliyorlar ama çocuklar oyunun içerisine girme ve oyun kurma becerilerinde büyüklerden çok çok daha iyi. Bu nedenle ellerinden gelenin en iyisini yapmak için inanın rollerine bürünüyorlar. Biz büyükler bazen onları anlayamıyoruz. Aslında çocukların en ilgili olduğu şeyler ileride hayatlarında o kadar güzel yarıyor ki bilmece bulmaca boş işlerle oyalanma. Hadi bakalım artık bunu geç, hadi bakalım daha fazla dersini yap diyoruz çocuklara. Oysa ki bulmacalar ileride kocaman kocaman verilen okuduğunu anlama metinlerinde çok önemli bir hal alıyor. Metnin başında şimdi çocuk burada mesela salatalık kelimesini bulacak. Salatalık nerede kullanılıyormuş? Başında mı, ortasında mı, sonunda mı? Bakın sonunda. Metnin sonunda salatalıkla ilgili bir kelime geçtiğinde çocuk paragrafa dönüp uygun kelimeyi, o anahtar kelimeyi bulma konusunda hiç zorlanmadan ya da minimum derecede zorlanarak paragraf sorularını yapar hale geliyor. Bu nedenle olabildiğince bulmacalarla, bilmecelerle, değişik düşüncelere sevk ederek, sudoku çözdürerek çocuğunuzun farkındalığını artıracak şeyler de aslında farkında olmadan akademik sürece en güzel destekçiler oluyor. Bu nedenle olabildiğince destekleyebilirsiniz.
Yavrum, öğrencim Ali, Ayşe, şu kitaplarını düzgün kullan evladım diyoruz. Peki neden bunu diyoruz? Çocuklar kitaplarını düzgün kullanmasa, kitaplar biz öğrencilere, biz öğretmenlere, biz ailelere, biz okuyuculara hizmet etse. Çünkü bunun en temel görevi bize destek vermek, bizi işlemek. Bu nedenle şunu sık sık söylüyorum. Hadi gel bakalım bu metinde okuduğumuzu metnin üzerine resimle yapalım. Hadi gel bu Türkçe kitabımızda verilen metni anladığımızı bir de biz üzerine hikayenin resmini yapalım dediğinizde inanın gerçekten güzel şeyler çıkıyor. Hatta çoğu zaman hikayenin resimlerinden çok çok daha farklı resimlerin çıktığını göreceksiniz. Bu nedenle kitapların dümdüz durması, hiç dokunulmadan durması, inanın karalı buralı, orasının burasının buruşuk olması çok daha kıymetli hale getirecek. Bu nedenle çocuklarımızın kitaplarına değil, çocuklarımızın ne öğrendiğine kıymet vermek çok daha etkili bir süreç haline alacak. Onun dışında çocukların zaman zaman kaçırdığı doğadaki mucizevi şeyler, zaman zaman kaçırdığı en güzel çizgi filmleri, en güzel oyunları, bunları biz özel sınırlarının içerisine giriyoruz. Oysa ki çocuklarımızın en güzel zamanları ve tadı damağında kalan en güzel zamanlar bu zamanlar. Ben bu videoyu çekmeden bir iki hafta önce çok güzel kar yağdı. Bireysel derse gelen öğrencilerimle masanın başına oturmadım. Oyun halısına da oturmadım. Nerede ders işledik? Pencerede. Pencerelerim çocuklarımdan kıymetli değil. Çocuklarımı çok daha seviyorum. Ellerine birer tahta kalemi verdim. Birinci resimde gördüğünüz birinci sınıftaki öğrencisiyle okuma yazma çalışması. Ne olmuş, Behiye öğretmen neyi severmiş, bu metin kime anlatıyormuş gibi okuduğunu anlamaya dayalı sorular sorarken öbür taraftaki çocuklarla iki basamaklı onluk bozmadan çıkarma işlemi yaptık. Yani öğretmenim bizimki şu, bu olmaz, artık bu çok kolay diyeceğiniz bir durum yok. Kazanımınız neyse tamamen anlattığım oyunlar birbirine entegre edilebilir şekilde. Tamamen hayal gücünü kullandığınız süreçler. Benim o gün camda olmamın nedeni, çocuklarımla camda ders işlememin nedeni küçükken birinci sınıftayken okuma yazma sürecinde çok güzel kar yağıyordu ve annem aşağı bahçede kar oynamama izin vermemişti. Çünkü okumam gereken Cin Ali kitaplarım vardı. Büyüdüm, kocaman oldum, öğretmen oldum. Ama hala o gün yaşadığım üzüntüyü unutamam. Hala şurada bir yerde kalmıştır. Bu nedenle çocuklarınızın da şuralarında bir yerlerinde kalacak üzüntülere fırsat vermeyin. Okuma yazmayı öğrenmedim mi? Öğrendim. Üstüne öğretiyorum. Ama o gün onu yaşasaydım benim için çok daha kıymetli olacaktı diye düşünüyorum. Bu nedenle çocuklarınızın bütün bu öğrenim sürecini yaşarken Çocukluk dönemlerine kaçırmamayı lütfen unutmayın. Öğretmenim iyi diyorsun, hoş diyorsun ama deftersiz müfredat nasıl değişsin diyen öğretmenlerimiz, uzmanlarımız, annelerimiz var. Tabii ki deftersiz müfredat olmaz. Tabii ki çocukların defter kullanımını öğrenmesi gerekiyor. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hepsine evet diyorum. Ancak bunu yaparken de sıkıcı, hadi ben tahtaya yazayım, siz de tahtadan defterinize yapıştırın. Kopyala yapıştır, yani bakarak yaz. Adına her ne derseniz deyin. Sürecinden çok daha eğlenceli hale gelmesi gerektiğine inanıyorum. Kullandığım sadece damgalarla beraber, evet damga materyali olur mu? Olur. Derste kullanırsanız olur. Bu nedenle sadece damgaları kullanarak çarpma işlemlerine çok daha tatlı bir geçiş yapmıştım ben. Çarpma işlemine geçerken bir türlü mantığını anlatamadım, nasıl anlatayım diyenler, çocuklarımıza somutlaştırarak öğretmediğimiz için kaybediyoruz. Bu nedenle defterlerinize bol bol resimler çizerek bu süreci kolaylıkla anlatabilirsiniz. Bu sayfada da defter çalışmalarında problemler örneğini görüyorsunuz. Gayet şekilliler, gayet renkli duruyorlar. Birinci fotoğrafta bir ineğim var ama hiç adının özelliğini taşımıyor ve hiç çalışkan değil. Ona sürekli konuları anlattırıyoruz biz bireysel ders verdiğim öğrencilerimle. Çocuklar anlata anlata ona yapıyorlar. En güzel öğrenme şekli öğretmencilik oynadığınız, başkasına anlattığınız öğrenme şeklidir. Çünkü çocuğun anlatması için öncelikle mantığını oturtturması gerekir ve birisine ikna etme çalışmasının içerisine girdiğinde ilk önce kendisinin öğrenmesini sağlar bu durum. Bu nedenle isterseniz defter çalışmaları yaparken de çocuğunuza yazılar yazdırırken böyle bir hayvanla yararlanabilirsiniz. Sizin ondan, yani sizin o ineğinizden olmaz da sizin ayıcığınız vardır, sizin tavşanınız vardır. Seve seve onları oyunlarınızın içerisine alabilirsiniz. Artık yavaş yavaş okuma döneminden birazcık matematik çalışmaları dönemine geçelim. Öğretmenim nasıl yapalım bir türlü anlamıyor diyenler için matematikteki sayı kavramları öncelikle çok soyuttur. Yani çocukların 3 ne demek, 5 ne demek, neden bu bu şekilde yazılmış gibi temel sorulara daha cevap vermeden birinci sınıfta çocuklar birdenbire kendilerini toplama işlemlerinde, çıkarma işlemlerinde ve bunlarla ilgili problemlerde bulurlar. Bu nedenle olabildiğince materyaller kullanmak, bu resimlerde ben küp ve pompon kullanmışım. Siz nohut ve fasulye kullanabilirsiniz. Yüzük makarna kullanabilirsiniz.
Evde bulduğunuz misketleri kullanabilirsiniz. Küçük küçük kağıtları yuvarlak yuvarlak yapıp onları boyayarak materyal haline dönüştürüp kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çocuğun artık matematik işlemlerinden ziyade okuduğunu anlama sürecine de geçmişiz. 4 artı 3 evet 7 demişiz ama yanına şunu yazmışım, sarı küp. Evet, çocuk hem burada matematiksel işlemi yapacak hem de yanına sarı küp koyması gerektiğini bilecek. İkinci resime geçtiğimizde aşağıda şu yazıyor olabilir. İstediğiniz şekilde çevirebilirsiniz. 3 pompon koy da olabilir. 2 turuncu, 1 yeşil pompon koy da olabilir. Bu tamamen artık çocuğunuzun bulunduğu düzeye göre değişiklik göstermesine olanak verir. Sınıfta hepsi uygulanır mı? Evet, sınıfta hepsi uygulanır. İsterseniz problemleri yazıp tahtaya yapıştırarak da işi oyun haline getirebilirsiniz. Öğretmenim güzel anlatıyorsun ama oyunlaştırması çok zor diyenler var. Hayır, zor değil. Bireysel öğrencilerimde de sınıftaki öğrencilerimde de gayet etkili bir şekilde uygulayabiliyorum. Eğer isterseniz sizin de yapabileceğinize inanıyorum. Sadece önceden fazladan hazırlık gerektiren çalışmalar çoğu. Bu nedenle olabildiğince oyunlaştırmak için hazırlık yapmış olmamız gerekmekte.
Turuncu.
Sizin bu şekilde yuvarlak yuvarlak materyalleriniz yoktur da kağıttan kesersiniz gibi. Noktalama işaretlerini yazarken dilbazları yazıp sonuna nokta kutu koyabilirsiniz gibi. Yerinde durmayan çocuklar için yere kağıtlar atıp kağıtların üzerinde zıplamasını sağlayabilirsiniz. Özellikle bu işlemi ah bizimki bir masa başına otursa bunları yapacağım diyen aileler için sizinki oturmazsa varsın, oturmasın. Siz de ayakta yapılması gereken işlemleri yapabilirsiniz.
Başlangıç.
Bizim oyuncaklarla bunlar oynanmaz ki diyenler var. Sizin oyuncaklarınızda hangisi oluyorsa inanın ona çevirebilirsiniz. Sadece birazcık hayal gücünüzü kullanmanız gerekmekte. İlk fotoğraflarda bahsettiğimiz parmak kuklalar vardı. Onları nasıl çevireceğiniz ve onların defterle birleşimiyle ilgili bir fotoğraf. Önce bir resim çizip o resimle ilgili hikayeyi kurgulayıp tekrar kuklalarla beraber çocuğun anlamasını ve materyalleri somutlaştırmasını sağlayabilirsiniz.
Ana.
Bunlar hep yüz yüze, artık online eğitim var dediğimiz süreçte online eğitimde de ekrana farklı şeyler yansıtıp, ekranı renkli renkli kullanıp tamamen çocuğun dikkatini çekecek çalışmalar yapabilirsiniz. Ağzınızda pat pat patladı, hop hop dediğiniz ya da dediğiniz, arkadan ses efekti verdiğiniz süreçlere de getirebilirsiniz. Hadi bakalım birazcık beyin jimnastiği yapalım ve ben size bir soru sorayım. Ne yapmış olabilirim bunlarla? Biraz bekliyorum.
Hadi düşünün. Mavi kapaklar var. Bazıları yıldızlı. Gelen cevapların hepsi doğru. Neden? Çünkü mavi kapaklar nereye isterseniz oraya geçebilir. Nereye de kullanmak istiyorsanız kullanılabilir. Fen bilgisinde, hayat bilgisinde, matematikte, Türkçe'de, nerede nasıl isterseniz o şekilde ona çevirebilirsiniz. İlk başladığımız slaytta oyuncak mutfak vardı. Yine bir önceki soru için soruyorum. Hadi bakalım bir mutfakta nasıl akademik süreç yürütülür düşünelim. Evet. Meyveler sayılabilir, sebzeler sayılabilir, ikişer ikişer sayılabilir, üçer üçer sayılabilir. Evet. Onların isimleri yazıp ilk başta bahsettiğimiz gibi dikte çalışmaları yapılabilir. Evet. Oyun kurma becerileri çok iyi olmayan öğrencilerle harika oyun kurma becerilerinin temelleri atılabilir. Evet. Onun dışında aklınıza gelen her şey doğru. Minik bir ipucu verelim demişiz başka bir şekilde. Her birinin fiyatı farklı olur. Hadi gel bakalım bunları alalım. Ya da bunları almak isteyen bir kişi kaç lira öder sorularını bir mutfak tepsisiyle beraber de yapıp yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunun gibi uygulamaların çoğunu ve dahasını Instagram hesabım Bir Tutam Öğretmen, YouTube kanalım Bir Tutam Öğretmen, Telegram kanalım Bir Tutam Öğretmen'de fazlasıyla ayrıntılı olarak görebilirsiniz. Süremiz biraz kısıtlı olduğu için hızlı bir sohbet oldu. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım materyalleri kullanırsınız. Hayatınızda oyunun bol olduğu bir zaman dilimi olsun. Herkese katıldığı için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiler.